Saat takıntılısı var ama. Ses kaydını açtım.
Havalarda ne diyorsun? Bir havalar, bir havalar, bir havalar.
Abi havada mı?
Yaklaşık 1,5 yıldır Milli Eğitim Bakanlığı'nda bir çalışma prensibi olarak illere gittiğimizde ildeki bütün aktörlerle birlikte bir değerlendirme toplantısı yapıyoruz. Yerel siyaseti temsilen belediye başkanları, parti yöneticileri, valimiz, il milli eğitim müdürümüz oturuyoruz ve değerlendirme yapıyoruz. Burada da Karabük'e geldiğimizde önce bir okul ziyareti yaptık. Öğretmen arkadaşlarımızla sohbet ettik. Öğretmenler Odası adını verdiğimiz toplantımızı yaptık. Ardından da valiliğimizde değerlendirme toplantımızı yaptık. Türkiye genelinde olduğu gibi Karabük'te de aslında gerçekten devasa nitelikte işler yapıldı son 20 yılda. Şöyle elimdeki rakam üzerinden konuşursak 2002-2003 eğitim öğretim yılındaki öğrenci sayısından yaklaşık 42 bin öğrenci varken şu an 37 bin öğrencimiz var. Bunu şunun için söylüyorum. O gün sahip olduğumuz derslik sayısı 1300 civarında. Şu anda sahip olduğumuz derslik sayısı 2127. Yani öğrenci sayısı düşmesine rağmen derslik sayısı neredeyse %30 oranında artmış durumda. Bu gerçekten önemli bir durum. Bu Türkiye'nin her tarafında böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Mevcut derslik sayısını ikiye katladığımız illerimiz var. En nihayetinde de derslik başına düşen öğrenci sayısı OECD ortalamalarına Türkiye genelinde gelmiş durumda. Karabük'te de baktığımızda şu anda derslik sayısı derslik başına düşen öğrenci sayısı itibariyle yaklaşık 17 orta öğretimde, temel eğitimde de ise 19 civarında derslik başına düşen öğrenci sayımız var. Aynı göstergeler öğretmen başına düşen öğrenci sayısı itibariyle de var. Bunlar eğitim öğretimin fiziki altyapısı ile ilgili olarak yapılanlar. Dediğim gibi Türkiye genelinde derslik sayısı itibariyle yaptıklarımıza ilave olarak bu Son dönemde aynı zamanda eğitimin içeriğiyle ilgili hususlara da yoğun bir şekilde girdik. Bunların sonuçlarını hem fiziki altyapıya ilişkin uluslararası göstergelerde hem de eğitimin içeriğine ve niteliğine ilişkin uluslararası göstergelerde de bunların karşılığını alıyoruz. Daha önce fiziki altyapı ile ilgili OECD ortalamalarına derslik başına düşen öğrenci sayısı, öğretmen başına düşen öğrenci sayısı itibariyle eriştiğimizi söylemiştim. Nitelik olarak ise geçtiğimiz hafta yayınlanan TIMSS skorları OECD ülkeleri içerisinde, Avrupa ülkeleri içerisinde özellikle 4 ve 8'i ölçüyor. 4. sınıflarda ve 8. sınıflardaki matematik ve fen bilimleri derslerini ölçüyor TIMSS sınavları. Orada da gerçekten birçok ülke tarafından örnek kabul edilebilecek nitelikte bir başarı elde ettik. Bazı alanlarda Avrupa'da en iyi ülke durumundayız. OECD üyeleri içerisinde 4. 5. sırada yer alıyoruz ki bundan 20 yıl önce bu bahsettiğimiz şeyler hiç hayal bile edemeyeceğimiz şeylerdi. Hayırlı uğurlu olsun diyelim Karabük için, ülkemiz için. Size de tekrar teşekkür ediyorum. Akşam bu saatinde bizi takip etme zahmetinde bulunduğunuz için. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum, kolaylıklar diliyorum arkadaşlar.